Bugün sizlerle bir anlaşma yapacağız. Suratla alakalı. Benim suratımla alakalı. bir milyon ya da ya da bir K bir K abone, ay, bir daha soruyorum. bir milyon ya da iki milyon, iki milyon işte iki milyonda suratımı göstereceğim ya da e, ya da bir K'da göstereceğim ya da iki K'da göstereceğim. Siz yorumlara yazın. Bence ben kararımı verdim. Bence kaç? bir K. Siz kararınızı verdiniz mi? Ama birleştirir ama sayıları birleş ay siz siz sayı yazınca birleşiyor ve başka sayılar ortaya çıkıyor. Sonra o sayıya yetişmemiz lazım olacak. Tek ben yorumumu yazabilirim. Tek ben yorumumu yazabilirim. Ama ama ben kararımı vermek istemediğim için ee, şey kararımı vermek istemiyorum. Ben sadece şunu istiyorum. iki K'da yüzümü göstermemek. Ama siz yüzümü görmek istiyorsunuz. Ama bir bir K ya da iki K ya da bir M ya da iki M. iki M'de iki M abone olursak yüzümü göstereceğim. bir M olursak mı yüzümü ay bir M abone olursak gösteririm yüzümü. Veya ay dur bekle. Bir daha sorayım. Dur bekle arkadaşlar. Biraz biraz ağzım takıldı da bir yerlere. Tamam arkadaşlar. Tamam soruyorum. Şey ya yine unuttum ya. Arkadaşlar bazen unutuyorum ben. Neden ya? Neyse hadi devam. Şimdi arkadaşlar bir şeyler soracağım size. Ee, yüzümü iki milyon abonede göstereceğim. Veya bir milyon veya bir K ya da Ya da iki K. Birisinden seçeceksiniz. İki tane seçmek yok. Birisinden. Birisinden. Ama annem ve abim, babam seçemez. Onlar seçemez. Gerçekten onlar seçemez. Sadece sizler seçeceksiniz takipçi. Ben o yüzden takipçilerimi çok seviyorum. Onlar bana iyi ki abone oldular. O yüzden ama annem de abone oldu. Babam da ab- abim oldu mu lan? Evet doğru. Oldu. Doğru oldu. Ya dolu dedim az önce, dolu. <laughs> Ya bebek gibi konuştum ya, neyse. Ee, işte suratımı gösterince belki değişik değişik videolar yaparız. Ama tabii bilgisayar lazım. Bir K aboneye yetişmemiş, yetişmemiz için bilgisayar lazım. bir K olalım. Biz bir ön, istediğimiz sayı olalım. Sonra bilgisayarı alana kadar bilgisayarı alana kadar suratımı göstermeyeceğim. Ama bilgisayarı alınca göstereceğim. Mesela ben birinci sınıftaydım. İkinci sınıfa geçmem çok az kaldı. Ama üçü, ben üçüncü sınıf, hayır üçüncü sınıf değil ya. Beşinci sınıfa geçince yüzümü göstereceğim. Beşinci sınıf. Sonra biz bir ke bir ay bir ke diyorum ya. bir K falan ol, oluruz. Heyecanlı olanlar heyecanlı olanlar yorum yapsın. Ben yoruma yazıyorum. Karan, kararınızı verin. bir M ya da iki M ya da bir K ya da ne? Tabii ki de iki K. Yorumlara yazın bakayım. Hangisini seçeceksiniz? Ama annem ve annem ve abim babam seçemez. Onlar benim takipçilerim değil. Ailem. <laughs> Onlar benim ailem arkadaşlar. Hadi. Bay bay arkadaşlar. Ee, sohbet bu kadardı. Arkadaşlar ilerlerde biraz daha sohbet edeceğiz sizinle. Bay bay.